Çok hafif, fırına girmeyen nefis bir tatlı tarifi ekliyorum. Çayın ve kahvenin yanına şahane oluyor. İlk önce 200 gram kedi dili bisküvisini un kıvamına getirin. Derin bir kaba alın. 100 gram eritilmiş tereyağını ekleyip kaşık yardımı ile iyice karıştırın. Hazırladığımız karışımı kelepçeli kalıba dökün ve tekrardan kaşık yardımı ile kalıba bastırın. Kreması için derin bir kaba 1 kilo Quark kullandım ben. Türkiye'de Quark yoksa 1 kilo süzme yoğurt, 200 gram krem peynir, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 tane limon kabuğunun rendesini ekleyin ve karıştırın. 200 gram ahududuyu ekleyip tekrardan karıştırın. Ahududu yoksa herhangi bir meyve de olur. İstediğiniz meyveyi yapabilirsiniz. Hazırladığımız karışımı kelepçeli kalıba döküp